XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda oyuna yeni gelmiş olan ve oyundaki en pahalı kostümlerden birisi olan atomik El Primo'yu alacağız XO ailesi. Şu anda gördüğünüz gibi fiyatı tam 10.000 yıldız puanı XO ailesi. Ve bu kostümü tam 10.000 yıldız puanını cidden verip alacağız. Ve bununla oynayıp gücünü göreceğiz. Evet ve hemen şimdi tıklıyorum XO ailesi ve atomik El Primo'yu 10.000 yıldız puanını verip alıyoruz. Evet, çok fazla 10.000 yıldız puan diyorum. Çünkü çok fazla bir yıldız puanı miktarı XO ailesi. 10.000 yıldız puanı yapmak biliyorsunuz çok zor. Ve oyundaki en pahalı kostümlerden birisi yani. Bunun bir üstü artık 50.000 yıldız puanı, o kadar pahalı, zaten oyunda çok az kostüm var. Ve bu 10.000'i yapmak için de insanlar yıllarını harcıyor. Ve biz bu kostüme 10.000 yıldız puanı vereceğiz XO ailesi. Ve duyduğuma göre cidden çok güzel ve çok güçlü bir kostümmüş. Ve bu video için de bu kostümle bu gördüğünüz görevi başarmaya çalışacağız XO ailesi. Ve artık tıklıyorum, 10.000 yıldız puanı veriyorum ve verdim. Boom. Evet, XO ailesi ve geliyor. Atomik El Primo geldi. Boom. Şuna bakın. Şu havalı bakışlara bakın. Şu havalı kaslara, şu parmağa, şu ayaklara bakın. O mükemmel. Hayır XO ailesi, bütün yıldız puanları gidiyor. Hayır gitmeyin. Evet ve şimdi geldik El Primo XO ailesi. Hemen buradan sağa geçiyorum ve atomik El Primo geliyor buraya. Şuna bakın ne kadar da havalı. Hemen seçtim ve 5 maç kazanma görevi başlıyor. XO ailesinden 3 kişiye Brawl Pass veriyorum ve yapmanız gereken tek şey alttan abone olmak ve endeks zil tuşunu açmak. Ve açıklama kısmındaki linkten XO Burak'a gidip abone olmak. Ve zaten aboneyseniz hiç sorun yok. Her türlü kazanabilirsiniz. Çekiliş kazanan kişiler 1 Ekim'de XO Alperen Instagram hesabından açıklanacak. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Ve devam ediyoruz. Ve hemen elmas kapacı seçtim XO ailesi ve başlıyoruz. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Şu kostümün güzelliğine bakın. Yeşil yeşil parlıyor XO ailesi. Pırıl pırıl. O karşıda da gümüş El Primo var. Wow. Çok havalıyız El Primo kardeşler olarak. Öleceğim.
Ya Alperen öldük senin yüzünden ya.
El Primo benim yüzümden değildi bir kere, anlıyor musun? Sen konuştuğun için öldük. Aha, gümüş El Primo öldün dostum. <laughs> Çünkü ben daha havalıyım. Selamun aleyküm. Bum. <laughs> Çok havalı. Aha, beni ittirdi keriz. Dur öleceğim. Roket atacak. Aha, atmadı. Dur bakalım. Buraya geldi. Havalı gümüş El Primo. Ben daha havalıyım ama şu an. Ben parlıyorum bir kere. Ben yeşil yeşil parlıyorum kardeş. Selamun aleyküm. Bum. Dur öleceğim. Wow. Ulan bak El Primo, senin yüzünden karşıya 5 elmas vardı, görüyor musun? Ben
Ne alakası var ya, benden hiçbir alakası yok.
Hayır dostum, seninle çok alakası var, anlıyor musun? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
<laughs> Çok iyi ya, herkes yok ettik. Hayır.
Aleykümselam baba.
Aslında şimdi o da geldi, selamun aleyküm yaptı bize. <laughs> Oho öldü. Ben ölmedim. Süper süper süper.
Ölmedik çünkü kostüm çok güçlü.
Evet El Primo doğru. Kostüm çok güçlü resmen. Atomik bir kostüm olduğu için ölmüyor. Dur bakalım. Hemen şunu öldürelim. Şu El Primo sürekli süper özelliği var ya. Bu nasıl bir El Primo? Öldün dostum. Benim oldu elmasların. Huhi. Kaçıyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın. Bum. Sen de öldün. Evet süper. 12 elmas var şu an üzerinde XO ailesi. Zaten ölmeyiz artık çünkü atomiyiz biz. Biz atomiyiz. Atomik.
Evet, atomiyiz biz, yuhu.
Gel bakalım buraya Brock kardeş. El Primo atlıyor üstüme. Gümüş El Primo. Bak ben daha havalıyım. Ha, ben poz veriyorum bir kere.
Hua.
Evet ve gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olduk. XO ailesi hep bir yıldız.
XO!
Ve Atomik. Uf, şu pozlara bak. Şu hareketlere bak. Nasıl da havalı. Görevimizin ilk oldu XO ailesi. Ve sıra geldi savaş topuna. Evet ve oyun başladı XO ailesi. Hemen şimdi şuraya saklandım. Durun. Ben atomiyim. Çok iyi parlıyorum. Baksanıza XO ailesi şu an resmen yeşil yeşil parlıyorum özümden. Yeşil yeşil dumanlar çıkıyor. Çok havalı. Çok havalı. Yehu. Dur bakalım. Ben şöyle Poco Star kardeş. Dur bakayım. Poco Star kardeş. Dur. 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 Selamun aleyküm. Dur dur dur. Dövme beni. Dövme beni, döverim seni. Güzel, tamam attık. Hadi at. At Poco. Çok iyisin oğlum. Mükemmel. Kostümümüz güçlü olduğu için hepsini öldürebiliriz. Boom. Öldünüz. Öldünüz Mr. Poco. Öldünüz dostum. Hua! Yanlış yere atladım ama olsun. Hua! Evet öldük. <laughs> Hadi takım savunun. Oh çok iyisin Poco. Tuttu. Poco reis be. Adamın dibi. Adamın dibi XO ailesi Poco. Ver topu atayım reis. Ver topu atayım Poco. Ver at, ver topu. Hop çok iyisin. Tamam gol attık. Kolaydı. Kolay bir gol oldu. <laughs> Yani bu da bir gol sayılabilir. Öldük. <laughs> Oo ve bizim adam gol attı. Harikasın Poco ya. Cidden Poco mükemmeldi. Ve XO ailesi tekrar yıldız oyuncu olduk. Harika. Evet ve görevimizin ikincisi olmuş oldu XO ailesi. Evet ve sıra geldi XO ailesi vidaları alıp robotlarımızı yapıp rakipleri yok etmeye ve yani kuşatmaya. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şimdi ilerliyorum şuradaki vidayı almaya bak. Hemen nasıl hissettim? Çünkü atomiyim ben. Atomikler hisseder. Atomik El Primo. Dur bakalım. Güzel. Karşıdaki Atomi'yi dövdük. Demin de onun yıldız gücü var, bizim yok ama atomik olduğumuz için yendik. Dur bakalım. Şu an yanıyorum. Yanıyorum, yardım edin. Dur. <laughs> Dur dostum, sakin ol El Primo, sakin ol. Yanmıyorsun. Sen atomiksin. Atomikler yanmaz. Uf, bizim Colt yok ediyor şu an. Colt reis be. Dur bakalım. Dur bakalım. Üzgünüm dostum. Ölüm vakti bum. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Yok ettik XO ailesi. Pardon, kafasını ezdik atomiklerimizle. Hemen döveceğim şu robotu. Döverim şu robotu. Şu an %100 canı var kasamızın. Yani çok iyi savunduk. Takım olarak harika. Dur Colt kardeş. Colt kardeş çok vurdun. Dur. Dur. Dur çok vurdun. <laughs> Evet XO ailesi şu an durum 6'ya 1, takım olarak çok gerideyiz. Ama kasamızın canı hala %100. İşin güzel tarafı. O yüzden sorun yok bence. Tamam vidayı aldım buradan. Süper, adam öldü. Harika. Evet ve robot geliyor. Hadi takım savunun robotu. Savunun robotu. Ben de şu minik bitkiyi öldüreyim. <laughs> Selamun aleyküm. Hu hu, öldüm bitki. Yani Sprout. Evet, şu an durum 3-1. Ama bu son kuşatmayı bence yeneceğiz XO ailesi ve kazanacağız. Hadi bakalım göreceğiz.
Of çok iyisin Frank. Hadi bakalım. Evet şu an son 5 saniye kaldı XO ailesi ve durum 9-2. Her türlü yendik şu an ya. Yani son saniye robotu çıkartıp karşı takımı döveceğiz bence ve %19 canımız gitmiş şu an bizim. Ve onların canı bayağı bitecek bence. Bayağı iyi döveceğiz çünkü onları biz. Robot şu an oradan geliyor, ben soldan gideceğim bu yüzden onları rahatsız edeceğim karşı takımı. Karşı takım reis ölüm vakti. Nope. Evet şu an karşı takım savunmaya çalışıyor ama çok fazla vurduk bile şimdiden.
Hadi Alperen öldürelim kaç dakikasayı.
Üzgünüm Alperen, yetişemeyeceğiz. Ve canlar %2 kaldı ve yendik. Harika XO ailesi. Ve 3. görevimiz olmuş oldu XO ailesi. Ve sıra geldi sıcak bölgeye XO ailesi. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şimdi sağ tarafa gidiyorum. Ve burası artık benim bölgem. Burası atomik bölge. Atomik bölge herkes yok edecek. Öldük.
Alperen buna karşı dikkatli ol dostum, yakından çok fazla vuruyor.
Evet biliyorum atomik el primo, sakin ol. Sakin ol dostum, anlıyor musun? Biliyoruz bunları. Sadece bölgemi almak istiyorum, anladın mı? Benim bölgem burası. Aha dur. Aha dur. Yakaladık. Yakaladık onu. Yakaladık onu, dur. Süper, tamam kaçıyor. Şu an Bull kaçtı karşı tarafa. Tamam hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Buradayız. Hiç sıkıntı yok. Bölgeyi alıyoruz. Öldün dostum, ölüm vaktin. Ölüm vaktin geldi buraya.
Nope.
Evet şu an takımlar çok yakın XO ailesi, gördüğünüz gibi 182'ye 83 falan böyle bayağı yakın yani her şey. O yüzden birazcık korkuyorum, bir acayip yani takımlar şu an. Dur bakalım bir. Dur bakalım bir Colette kardeş. Beni bir korkuttun sen. Sen beni bir korkuttun. Ama ölüm vaktin geldi. Ve yendik. <laughs> Tam Colette'i öldürecektim. Ve XO ailesi yendik ve yıldız oyuncu olduk. Harika. Ve dördüncü görevimiz oldu XO ailesi. Evet artık sıra geldi XO ailesi. En güzel, en eğlenceli ve en enerjili moda. Hesaplaşmaya giriyoruz ve herkesi yok ediyoruz. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şimdi şuradaki iki tane kutuyu alacağım. Beleş kutu. Burada bir 8 bit kardeş var. Umarım bize sıkıntı yapmaz. Dur bakalım. Tarama beni. Dur. Sıkma. Aha sıkıyor. Çakal mısın sen kardeş? Sen çakal mısın? Dur. Dur bakayım. Çakal mısın göreyim. Hem kaçıyorum ben, az daha ölecektim. Huh, huh.
Alperen az daha ölecektik ya.
Evet biliyorum Alperen, sakin ol. Sakin ol, yeneceğiz oğlum onu. Sakin ol, yeneceğiz. Oğlum bu ne? Ne biçim vuruyorsun sen? Dur. Yavaş vur. Yavaş vur dur. Tamam ben şu kutulara gideceğim ya. İki tane kutu var burada şu an beleş. Onları <laughs> alacağım. Bu 8 bit güzel oynuyor çünkü bizi yok ediyor XO ailesi. Sıkıntı yok ama. Biz atomiyiz ve onu döveceğiz biraz sonra. Yani enerjim biraz da artsın, ben onu yok edeceğim. Dur bakayım. Şunu da alayım. Beleş kutular. Beleş kutular. Max kardeş sen bir dur bakalım. Sen bir dur bakalım. Ulan nereye atlıyorsun Alperen? Niye kutuya atladın? <laughs>
Bilmiyorum Alperen, atlamak istedim oraya.
Ulan püh. Ne diyeyim sen sana? Niye atlıyorsun oğlum kutuya? Max'in üstüne atlayacaktım. Max'i öldürecektik sonra biz. Ne güzel. Evet beleş enerjimizi aldık buradan. 7 enerji olduk XO ailesi. Tamam <laughs> güzel. Engelledik orada Frank'in vuruşunu. Gel bakalım buraya Mortis kardeş. Ya da Frank kardeş fark etmez. Biriniz gelsin hadi gel. Öldüreyim. Müzik. Müzik güzelmiş.
Çok iyi, onu aldık. Harika XO ailesi. Frank'i son saniye öldürdük resmen. Of oğlum dur ya. Dur öldüreyim mi, dur. Korkma bu kadar, gel. Çok acımayacak. Birkaç yumruk darbesi sadece, gel. Gel. Atomik, radyoaktif darbeler birkaç tane, gel. Çok korkma. Dur bakayım. Ulan bu çakal mortis şu an var ya, bedava güçlendi. Bedavaya güçlendin şu an sen. Dur bakayım, ben seni yakalayacağım. Ben seni yakalamayacak mıyım ha? Ben seni yakalamayacak mıyım? Yakaladım bak. Çünkü ben atomiyim. Atomikler çok parlaktır. Bak bana, atomiyim, nasıl parlıyorum. Dur bakayım. Şimdi ne olacak? 8 bit kardeş. Bana oyun başında artistlik yaptın. Hı? Şimdi ben kızgınım sana karşı. Ne olacak? Bak ama niye böyle bana saldırıyorsun? Ben sana burada kızgınım. Sana karşı olan üzüntümü dile getiriyorum. Bak hatta şimdi getireceğim, bekle. Dur bak. Bak üzgünüm senin için. Çünkü öleceksin, anlıyor musun dostum? Öldüğün için üzgünüm. Üzgünüm de, anlıyor musun? Bana oyun başında sıktın o kadar. Bana sıkmasaydın böyle olmazdı. Ve XO ailesi 1 numara olduk. Harika. <laughs> Evet ve görevi başardık XO ailesi. Evet XO ailesi, aşırı derecede eğlenceli ve güzel bir video oldu. Kostümü çok beğendim. Peki sizin fikirleriniz ne bu kostüm hakkında? Hepsini yorum yazabilirsiniz. Ve umarım eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın XO ailesi. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.